Arkadaşlar hepinize merhaba. Çok güzel bir analizle karşınızdayım. Yani futbolu çok işine rastlanmayan bir analiz ama çok güzel bir analizle karşınızdayım. Bayern Münih Borussia Dortmund karşılaşmasından Harry Kane üzerinden konuşacağız. Forvetlerin geriye gelip pas dağıtması üzerinden anlatacağız. Önce fotoğraflarla, ardından bir de taktik tahtasından göstereceğim size. Şimdi baktığımızda fotoğraflara Bayern Münih'te Harry Kane'in bu maçta forvet arkası oynadığını söyleyebilirim. Yani burada 7 numarayı forvet olarak koyarsak 9 numarada Harry Kane olarak oynadı. Numaraları böyle dağıtırdım. Yani burada forvet arkası olarak oynadı. Santrafor olarak oynamadı. Ama önemli bir etken, Harry Kane bu maçta müthiş bir şekilde pas dağıtımı yaptı. Müthiş bir analiz. Yani gördüğünüz gibi Harry Kane şu anda birinci bölgede. Yani bir 9 numaranın birinci bölgeye gelip burada pas yapması yani eşine çok rastlanmayacak bir durum. İkinci fotoğrafta gördüğünüz gibi döndü, pasını dağıttı. Yine aynı şekilde ikinci bölgeye geldi. Gördüğünüz gibi yine ikinci bölgeye geldi. Pasını alıp yine ileri bir şekilde dağıttı. Buradaki amaç nedir peki? Niye böyle yaptı? Şimdi taktik tahtasını anlatayım size. Şimdi 9 numaranın Harry Kane olduğunu düşünelim. 9 numara Harry Kane buraya geldiğinde burada bir boşluk oluşacak. Gördüğünüz gibi burada bir boşluk oluşacak. Buradaki boşluğu da 6 numara doldurur, 8 numara doldurur. Yani bu Harry Kane buraya geldiğinde 11 içeri girer, 10 içeri girer. Buradaki boşluğu doldurarak gol atma şansı daha bir olasılık olur. Şimdi gol atma şansı tabii ki de olasılık olur dedik. Şimdi diğer pozisyona geçelim. Gördüğünüz gibi burada Harry Kane topu aldı. Yine aynı şekilde öne çıktı. Yaklaşık 60 metre bu noktaya attı. Sol tarafa attıktan sonra içeriye doğru çevrilen top, gördüğünüz gibi daha net. İçeriye doğru çevrilen top gol oldu. Nasıl gol oldu? Yine anlattığım gibi. Burada dağılım bu şekildeydi. Harry Kane böyleydi. Harry Kane orta sahaya kadar geldi. Yani şu noktalara geldi. Pası aldı. Aldıktan sonra uzun bir topu attı. Bir bindirme, gol oldu. Harry Kane'in yarattığı boşluğu golle doldurdular. Yani burada ne oldu? Forvetlerin pas dağıtımlarını incelemiş olduk. Zaten Borussia Dortmund teknik direktörü de maçtan sonraki ilk açıklamalarından biri, bugün Harry Kane'in pas dağıtımını gerçekleştiremedik. Yani durduramadık dediler. Yani müthiş bir şekilde oynadı. Gerçekten 44 pas yapmış. Bir forvet için 44 pas yapmak gerçekten de çok üst düzey. Geldi, gördüğünüz gibi pası alıyor, ileri atıyor. Alıyor, ileri atıyor. Yani en sonunda golü attırdı. Zaten gördüğünüz gibi buradan 60 metre, burada daha net olacak. Durun. Evet, buradan 60 metreyle attı ve golünü getirdi. Dediğim gibi bu maçta ve bu videoda, bu analizimizde forvetlerin geriye doğru gelmesini, ileriye doğru gitmesini anlattım. Taktik tahtasından da gösterdim. Daha belirgin olacağını düşündüğümden bir de taktik tahtasından gösterdim sizlere. Dediğim gibi bu videoda bunun analizini yaptık. Yani 9 numara olarak başladı. Santrafor olarak değil, gizli forvet gibi. Yani santraforun arkasında başladı. Sürekli geriye gelip sürekli pas alarak burada bir boşluk yarattı ve bu boşluğu arkadaşlar doldurarak golü buldu. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.